Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte nasıl arkadaşlar bedavaya egg yapılacağını, yani bedavaya nasıl egglerle güzel bir egg yapılacağını bahsedeceğim. Arkadaşlar bu bedava, gerçekten bedava bir egg yapımı arkadaşlar. İlk önce ben kendimi yaptım, yani bunları kullanmayacağım için arkadaşlar ben şey burada e, şeyde Blox'ta e, Brox, e, Roblox hani şeye Nisan'a özel arkadaşlar şey getirdi ya, Blox Ro, neydi ya onun ismini get şey getirdi ya arkadaşlar. Onunla ilgili güzel bir şey yapacağım. Gerçekten güzel arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, e, bu yani isterseniz şimdi göstereyim hatta. İsterseniz şu ön kısmına başka bir şey ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Y C ailesine ailesinden Discord'da olduğum için arkadaşlar Y C ekledim. Yani isterseniz ne bileyim buradan arkadaşlar teaser'lere gelelim. Buradan arkadaşlar ne bileyim ha bu şey yaptım. Böyle de kullanabilirsiniz ama arkadaşlar isterseniz mesela şu da güzel. Böyle de kullanabilirsiniz. Ne bileyim arkadaşlar. Ve bu da bu pardon bu değil. Şunu da kullanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar sade de kullanabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ama bedava istiyorsunuz arkadaşlar. Mesela fire bedavaya şeyler var. Arkadaşlar şu olabilir mi? Yok, olamaz. Ama arkadaşlar ben Y C. Burada arkadaşlar bu Y C şeylere e, katalogda satılmıyor, onu söyleyeyim. Hatta katalogda olmuyor. Arkadaşlar e, katalogda olmadığı için ben kendim yaptım bunu. E, nasıl yapıldığını arkadaşlar nasıl yapıldığını ben göstermiş miydim? Yok, göstermemiştim. O video arkadaşlar bir tane video o rozetleri nasıl yapılır diye arkadaşlar video çekmiştim. O video kayboldu. Kaybolduğu için arkadaşlar e, o videoyu yani şey çaktırmadım. O yüzden arkadaşlar e, bunu en kısa sürede arkadaşlar e, belki öyle bir şey gelebilir. Ha, burada challenge gelecek arkadaşlar. Gülmeme challenge'ı. Bu sefer cezalı arkadaşlar. E, e, YouTube'u baştan sona arkadaşlar değiştiriyoruz. E, bu yani nasıl değiştirme? İsmimi değiştireceğim. Gülürsem arkadaşlar ve fotoğrafı değiştireceğim. Bence bunu ben istiyordum arkadaşlar. Öyle bir video gelecek. Burada dediğim gibi arkadaşlar mesela ne bileyim arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz ama bu da çok hoş olmadı. Bir de bu varmış. Arkadaşlar bu da bedava gibi bir şey yani. O rozetleri zaten bedava arkadaşlar. Bu satıl, satılıyor ama bedava. Bir de arkadaşlar Y C rozetleri var arkadaşlar. Y C rozetleri ise arkadaşlar böyle bedava ama e, şu var. Bunu kendim yaptım diyebilirim. E, birazcık yamuk olmuş, evet arkadaşlar. E, evet.
E, bunu ilk önce Rozet'in şeyini aldım Discord'dan. Aldıktan sonra arkadaşlar bunu bedava yapacağım. Ama bedava yapmadan önce arkadaşlar şöyle yaptım. Neredeydi? Bu beyaz, bunun beyaz halini düşün, bir de onu yapıştır. Onu oraya beş yıldız. Ama ben şu anda Robux'lu olarak bunları kullanıyorum arkadaşlar. E, şimdi bu bedavaya bunu nasıl yapılacağınızı anlatayım arkadaşlar ben. İlk önce Blocks, e, pardon Roblox, yani Robux'muş. Roblox, Robux'umuzu takıyoruz kafamıza. İsterseniz bilgisayardaki kişiler arkadaşlar e, şu kafa kısmını siyah yapabilir. Ama arkadaşlar e, şuradan nerede ya? Heh, ben de siyah yok. Çok saçma ama en iyisi beyaz arkadaşlar. Bir kafa çıkık olsa bile en iyisi beyaz. Bunu niye taktım? Ay pardon. Hayır, en iyisi beyaz bana göre. Ee, dediğim gibi bu isterse siirt olmayabilir ya da buradan tieristlerden bir şey ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ha burada arkadaşlar Discord'umuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle e, daha yeni açtım. Daha doğrusu yeni açtım değil de yeni, evet yeni açmış gibi oldum. Arkadaşlar açıklama kısmına koyma ihtimalim var ya da yok arkadaşlar. Ee, koyma ihtimalim var, evet. Öyle bir ihtimal olabilir ama ben benim tahminim koymayacağım gibi bir şey arkadaşlar. Her neyse. Şimdi aa, güzel şeyler varmış. Bunu alırdım da ya otuz Robux. Bütün şey Robux'um git, gidecek. Bu bu öyle güzel değilmiş. Her neyse. Ee, şimdi buradan e, kulaklığımızı seçiyoruz. Ay nereye gitti kulaklık? Kulaklığı seçiyoruz arkadaşlar. Ee, isterseniz bunu ya da sizde kravat gibi şeyler varsa ya da yakışacak şeyler varsa onu takabilirsiniz ama ben, arkadaşlar ben hoş olarak kulaklık gidiyor arkadaşlar. Bu bedava mı bilmiyorum. Ay nereye geçtim ya? Bedava, evet. Bu kulaklık bedavaydı ama şimdi bedava mı bilmiyorum. Şimdi yumurtalarla geçeceğiz. Ee, geçmeden önce tabii ki de altı arkadaşlar e, siyah bir şey giyin. E, bunu yaparken. Şimdi şu kafamıza takalım. Neyse saçmalamayayım ben. E, Şununla ilgili bir şey yapacağım. Yüklenirse tabii e, yapacağım bununla ilgili. Evet, yüklenmiyor arkadaşlar. Ha, yüklendi. Hayır lan bu. Böyle bir şey yapıyormuşuz. Ha, evet. E, bu gayet de hoş bir şey. Ben en çok çeken ellere. Bunun da elleri aynı. Ha pardon, elleri aynı değil bunun. Aynı herhalde, bilmiyorum. Evet, sadece bunun farklı arkadaşlar. Bir nevi bunun da arkadaşlar bunun şey e, el mel el mel mel ay yemedim de elleri falan filan arkadaşlar, onlar olarak yani bedava satılıyor. Ama bu Robux'ta arkadaşlar. E, şuradan arka şuradan geleyim. Ha, evet şimdi arkadaşlar e, şu evet bu bedava gördüğünüz üzere bu var. Bir de bu, bir de bu. Bayağı bir vermiş. Ha, bu daha güzel. Bu daha kötü, bu kadar daha güzel. Yani göğüs olarak. Bu da güzel ama şu kısım daha da düz, daha da şey olmuş. Şimdi kollara gelelim. Bir nevi bu bedava bir arkadaş kol, normalde bu Robux'lu dediğim gibi. Aa, bunlar bu değişik miymiş? Ha evet, bir birazcık şey kol açımı var. Ee, bu duruşla alakalı sevmediği siz değiştirebilirsiniz. Evet, yani bu bir nevi. Şimdi biz nereye geldik diyorsak, evet ben bununla bir şey yapmayacaktım. Çok saçma bir yerlere geldik ama e, e, benim şeyim neredeydi? Evet, bunu takalım. İlk önce arkadaşlar şöyle bir e, şey siyah diyorum. Altın rengi şuradan bir renk isterseniz sarı, hangisi istiyorsanız yani. Şimdi e, kafa takmayacaksınız. Böyle geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, çok kötü oldu. Dur, e, bu değil arkadaşlar. E, şuydu. Bu, bu muydu? Bir dakika. Aha evet şuymuş, pardon. Bu neydi? Şimdi buradan kırmızı yapıyoruz. Yani bu renkler de çok kötü. Bayağı bir kötü. Yani aslında buradan gelip şöyle bir top kafa yapıyoruz. Buradan şunu yapıyoruz. Top kapağı olduktan sonra işte top bir şey. Arkadaş şey şapka takıyoruz.
Gözlük de takabiliriz. En şey bu olur gibi ama kötü oldu. Gördüğünüz üzere. Heh, evet şimdi oldu arkadaşlar. Bayağı bir güzel değil mi ya? Hani bayağı bir güzel oldu. Bayağı vallahi. Hiçbir yerden bakmadım. Ee, yani bununla benzer bir şey görmedim ben. Bayağı bir, çok güzel oldu arkadaşlar. Discord'da açacağım şimdi birazdan. Ee, ilk önce şuradan rengi biraz kötü oldu. Evet. Renkte sıkıntı var. Bende bir sıkıntı yok. Ee, şimdi şuradan e, heyecandan şey bulamadım. Kıyafetleri bulamadım. Kırmızı bir şey yok mu ya? Mesela şu olabilir. Kırmızı, kırmızı, cırmızı, cırmızı. beş Robux harcayayım mı? Hayır, harcamayacağım. Ee, şimdi, şimdi, şimdi. Ee, böyle bir görünüşe sahip arkadaşlar. Ee, bunu I M'in kolu nasıl gider? Kötü gitti ya. Alta pant takım böyle güzel oldu. Canavar. Şimdi altındaki pant kötü oldu ama her neyse. Şimdi böyle bir şey e, bence güzel oldu. Fotoğrafını çekeyim hatta. Evet, çektim. Arkadaşlar birincisi bu. Birincisi bu karakter. Yani gayet de güzel oldu. Sanki bir canavarmış gibi arkadaşlar. Ama çok basit. Sadece şöyle yapıyorsunuz. Al, bitti. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci ise arkadaşlar bu, bu değil. Bir dakika. Ee, şuradan robot yapabilirsiniz. Hatta şunu takayım ben. Dur, kafayı değiştireceğim. Şimdi yani bu Robux'ta olduğu için arkadaşlar bunu kullanmıyorum. Bir de altı var, onu kullanmıyorum. Ee, şimdi gelelim buradan. Ee, pantımızı çıkartalım. Boyba gelelim. Buradan arkadaşlar mavi yapalım. Buradan da kafamızı şöyle yapalım. Teen Titans Go gibi olmadı mı? Teen Titans Go. Bu acaba olsa nasıl olur? Sanki bir şey değişiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kafamız oynuyor. Evet, onu şey yapmış olduk. Kafa oynaması istiyorsanız şunları takabilirsiniz. Oğlum ya, bunlar çok kötü. En iyisi bu. Ağzı çıkmıyor ama yani şu kafalardan en iyisi bu gibi.
Şimdi gelelim buradan. Şuradan bir gelelim. Bu e, şey, şuradan seçeceğim de. Ha, burada arkadaşlar şu baya bir değerli bir şey. Çıkartayım. Aa, çok güzel oldu lan bu. Çok güzel oldu derken yani. Öyle güzel değil. Bu ahtapot gibi arkadaşlar. İlk önce burası ama bu bir e, yani baya bir pahalı bir şey. Bu da e, Sark yazalım şuraya. S Sark yazalım. E, Sark, evet. Sark yazdığımızda arkadaşlar ilk önce bakın. Bu pahalı değil mi arkadaşlar? Aslında bu değil. Evet, bu değil ama e, mesela şu iki yüz Robux bayağı bir pahalı ya. Ondan sonra kafayı geçiren bir şey vardı. Yalnız bu böyle güzel olmadı. Yani kafayı büyütmemiz lazım. Sark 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 sark. Hiç sarka benzemiyor. Köpek balığı. Evet, bu da pahalı arkadaşlar. Şey e, köpek balığına özel bir şey. Var ya arkadaşlar. E, ablam geldi. <laughs> Anne anne dedi. Vallahi. Yani neyse, devam edelim. E, Sark e, neredeydik? Ha, bu kedi şey. Bu bir tane vardı. E, ama şeydi. Bir tane böyle bir şey vardı. Pahalıydı. O bayağı bir pahalıydı. E, şu da varmış. E, yani bu da yani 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 çok kötü lan. on bir Robux. on bin Robux'umu vermem. on bir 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 neyse. Bu da kötü bir yapı ama arkadaşlar bu ne ya? <laughs> Ben niye bunu aldım? Ee, şu var mı? Aa, bu küçücük ya. Ama bak sanki bu denizde yüzüyormuş gibi. Tövbe estağfurullah, ne oluyor la? Bu ne? Karpuz. Karpuza takmışlar da. Tak tak ve adını takmışlar. Neye ben konuşuyorum? Her neyse. Aşçı olarak e, bir tek göstereceğim o diyormuşum. Bir iki, iki üç tane var. E, başka yok. Bir de şey, uçak. Aa, uçak bende yok muymuş? Püh. Arkadaşlar bir tane kuş var. E, kuşun üzerine uçak binmiş. Uçak sarkı acaba şöyle olur mu? Yok, yani bilemedim. Hmm. Olabilir ya bu arkadaşlar. E, birazcık daha şey yapsam mesela şu olabilir mi?
Aa bak bu güzel oldu arkadaşlar. Ama ondan önce yani ah, sanki şey çıkmış gibi. Yumurta, evet. Altın yumurta, evet. Bir diğeri ise bu arkadaşlar. Ee, ama ondan önce şu rengimizi değiştirelim biz. Renk değiştirme. Kahverengi olabilir. Ee, kahverengi nerede? Evet. Hatta buna kıyafet giyin. Diyerek kıyafet giyin ya da ten rengi olsun. Buna renk yakışır mı kardeşim? Böyle beyazımsı bir şey olsun. Sanki böyle. Aha, altın sarısı olabilir. Aa, bu güzel oldu sanki. Sanki bu güzel oldu. Biraz saç takalım. <laughs> Bu ne lan? Oğlum. Vallahi efsane oldu ama bu böyle efsane olmadı. Onu efsane olarak sayamayız. Üründen çıkmış saç. Neyse arkadaşlar, siz bu kafayı takın. Ee, vücudu isterseniz bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, yani güzel de videoyu bitireceğim. Niye? Çünkü şarjım az kaldı. Ee, dinlediğiniz için... Ay, yanlış laf, yanlış yanlış. Ee, dur bir tane daha atayım. Ben böyle gez, e, gezmeyeceğim. Öbürküsüyle gezdim. Hatta böyle şöyle klasik geçeyim. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, sizi çok seviyorum. Bay bay.